Haber Vakti kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Havan monteli vuran araçları Jandarma'nın envanterine eklendi. Jandarma Genel Komutanlığı'nın sosyal medya hesabından teröristle mücadele harekatında ateş destek gücünü artırmak maksadıyla yüz yirmi milimetre havan monteli vuran araçları Jandarma Genel Komutanlığı envanterine kazandırıldığı açıklandı. Jandarma, Alkar yüz yirmi milimetre havan silah sistemi monte edilen vuran araçlarını teslim aldı. Alkar monteli vuran araçları ile mobil havan yeteneği kazanılacak. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından başlatılan PRODE kapsamında geliştirilen Alkar yüz yirmi milimetre havan silah sistemi monteli vuran yüz yirmi milimetre zırhlı havan atıcı araç, Jandarma Genel Komutanlığı envanterine alındı. Konuyla ilgili olarak jandarma tarafından yapılan açıklamada, teröristle mücadele harekatında ateş destek gücünü artırmak maksadıyla yüz yirmi milimetre havan monteli vuran araçları Jandarma Genel Komutanlığı envanterine kazandırılmıştır İfadelerine yer verildi. Zırhlı yüz yirmi milimetre havan atıcı araçlar, Aselsan tarafından geliştirilen Alkar yüz yirmi Memlik otomatik havan silah sistemi ile teçhiz ediliyorlar. Vuran aracına Alkar entegrasyonu, iki bin on dokuz yılında gerçekleştirilen atış testleri ile başarıyla tamamlanmıştı. Aynı aracın, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine de alınması bekleniyor.